Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerin karşısında Türkiye sunucusuyla beraber olacağız. Şimdi Türkiye sunucusunda genelde analiz yapmıyoruz biliyorsunuz. Ama absürt şeyler olursa, farklı şeyler olursa kesinlikle analiz yapmamız gerekiyor. Arkadaşlar burada gördüğünüz Master Yi oyuncusu şu an anlık olarak Türkiye birincisi ama sadece Türkiye birincisi olmak bizim videomuza konu olmak için yetmeyebilir. Ki yetmiyor da. Bu adam sadece Master Yi oynuyor. Üstüne üstlük yüz elli maç Master Yi oynamış, yüzde altmış üç buçuk galibiyet oranı var. Yani çok fazla bir oran ve bu yüksek elo'da Master Yi oynamak daha zor olduğu için takdir edilisi bir durum. Bakalım nasıl bir maç bizi bekliyor, onu izleyeceğiz şimdi. Hemen kırmızı güçlendirmesiyle başladı. Şimdi Master Yi dediğimiz şampiyon, genelde insanlar şöyle düşünüyor. Abi Master Yi oynamakta ne var ya? Tuşa basarım işte adam Q'ya basıyor falan. Tamam abi, öyleyse bak adam şampiyonluk kümesinde birinci olmuş Türkiye'de. Hadi buyur. Birinci de olma, şampiyonluk kümesine çık madem Master Yi oynayınca. Tabi böyle deyince de ne diyorlar? Abi benim takımım kötü. Arkadaşlar takım kötü herkese geliyor. Tabii ki bazılarına daha fazla gelebilir vesaire ama bir şekilde onları da taşımanız gerekiyor. Şimdi burada Master Yi gibi bir şampiyonla ben açıkçası merak ediyorum. Nasıl oynayacak? Nasıl hani Master Yi dediğimiz şampiyonla nasıl bu seviyelere çıkmış? Ee, merak ediyorum. Bir genel bir şöyle izlemek istiyorum. Birinci konumuz şu. Aslında karşısında Kha'Zix var. Kha'Zix erken oyunda olmasa bile böyle altıncı seviyeden sonra hani görünmezliğiyle falan Master Yi'ye sıkıntılar çıkartabilir. Erken oyunda baskın yapsa öldürebilir mi bilmiyorum. Master Yi'nin W'su o konuda çok güçlü çünkü. Bir de şimdi ben profesyonel koçluk yaptığım dönemde hiç Master Yi'yi böyle araştırma gereği duymadığım için. Şimdi YouTube'a girdikten sonra bu tarz şeyleri araştırıyoruz. Niye? Ben hayatımda Master Yi sezon üçte falan bir kere meta oldu. Onun dışında ben meta olduğu bir zaman hatırlamıyorum. Herhangi profesyonel oyuncu bile Master Yi hakkında gerçekten çok az bilgiye sahiptir. Yani bu adamlar kadar Master Yi'yi bilmemiz mümkün bile değil diyelim. Şimdi tamamen full clear attı. Geçenlerde analiz ettiğim Canyon'un karşısındaki Master Yi hatırlarsanız baskın atmıştı ve ormanında kamplar varken baskın atmıştı. Ve ben size şunu söylemiştim. Demiştim ki arkadaşlar tamam bu adam baskın attı ama hani Master Yi ile böyle baskınlar çok da yapılmaz. Mesela şu an bu adam bu baskına gidiyor değil mi? Şimdi bu baskına niye gidiyor? Yapacak hiçbir şey yok çünkü. Anladınız mı? Bak en büyük mevzulardan bir tanesi bu. Yapacak bir şey yok. Ha uğrayayım diyorsun. Yani bu tamamen yine her zaman verdiğim örnek. Sen gidiyorsun kardeşim devlet dairesinden sıra alıyorsun. Sırayı beklerken yapacak bir şeyin yok. Arkadaşının dükkanına bir çay içmeye gidiyorsun. Anladın mı? Ya da orada bir simit çay poğaça yiyorsun veya gidiyorsun bir çay içiyorsun. Normalde yapacağın yok. Ama boş vaktin var. Onu da değerlendirmek istiyorsun. Boş boş durmamak için alt koridora gitti ve beklenmedik bir skor aldı. Şimdi bu skor gerçekten beklenmedik. Ee, o koridordan skor çıkması bayağı bir zordu. Ama Lux takas yaptığı için, canı çok az olduğu için sıçrayla burada kazanan oldu. Şimdi bakın Kha'Zix de ne yaptı? Alt koridorda Master Yi'yi gördü. Sonra dedi ki aa bu adam atıyorum Yampiri'yi almamış. Ben o zaman ona da gideceğim. Master Yi burada Aa ben işte Türkiye Master Yi birincisiyim, yok bilmem neyim işte en yüksek puan da benim deyip Kha'Zix'e kafa tutmadı. Dedi ki ben alt koridora baskın yaptım. Baskın yaptığımın bedelini öderim. Bedeline ne? Oradaki Yampiri'yi vermek. Ha, burada skor çıkmadığı zaman işte o Yampiri'yi de vereceği için aslında alt koridora o gidiş hani yüzde yüz doğru mu tartışma konusu olabilir. Ama dediğim gibi hani en kötü ihtimal gidersin buraya kadar yürürsün. Yampiri çıkmamıştı ya o sürede. Buraya kadar gidersin, baktın skor olmayacak, geri dönersin. Ama burada skoru gördüğü için devam ediyor. Şimdi bunlar çok ufak şeyler. O yüzden onlara değiniyorum. Yani adam alt koridora illa baskın yapmak için buralara kadar gitmenize gerek yok. Gel şuraya kadar, baktın adam geri çıktı, sen de geri dön, yampirini al gibi bir durum. Alt koridordaki skordan sonra tekrardan full clear. Yani tamamen ormanı dönmeye tekrardan özen gösteriyor Master Yi fark ettiyseniz. Şimdi skor aldığı her skor tamamen piyango arkadaşlar. Tamam, bilerek baskın atıyorsunuz eyvallah ama Master Yi gibi bir şampiyonla skor kazanmak için kesinlikle ve kesinlikle skor almanız için bir baskından altıncı seviyeden önce özellikle rakibin bir hata yapması gerekiyor. Bu hata ne olur? Orasını bilemem. Mesela atıyorum Lux'la Jhin'in yaptığı ufak bir hata. Niye? Kendi ormancıları üst koridor tarafında Master Yi kırmızıdan başladığını biliyorlar diye düşünüyorum. Bilmeleri gerekiyor çünkü Jarvan yardım etti. Bu yüzden atıyorum dakika üç civarı defansif oynamaları lazım. Niye? Bizim ormancımız üst tarafta, Master Yi alt, alt tarafta gibi düşünceler. Şimdi bakın yine tüm ormanı döndükten sonra bir boşluk bulup burada ejderi kazandırıyor takımına. Kamp dönmek dışında yaptığı her şey boş vakitlerinde. Anladınız mı? Boş vakitlerinde yapıyor adam. Yani kendi zamanından ödün verip bir baskın yapmıyor. Bu aslında en büyük noktamız diyebilirim. Şimdi diyeceksiniz ki böyle deyince, abi tamam ben orman dönüyorum. Ben orman döndüğümde ama takım arkadaşlarım sürekli ölüyor diyorsunuz. Harbiden haklısınız. Ama şunu unutmayın. Master Yi dediğimiz şampiyon, hatta Master Yi'ye kızdığımız en büyük noktalardan bir tanesine yetenek gerektirmeyen, işte dümdüz koşup öldüren insanları şampiyon. Sen doğru sayıda farmını yaparsan, ya atıyorum Gold Elo'da sen şimdi full clear atıyorsun ama ne kadar hızlı yapıyorsun? Bak adam dakika yedi buçukta altıncı seviye oldu bile. Hatta bir full clear daha atacak. İşte sekizinci seviyeye yaklaşacak gibi bir durum var. elli yedi farm olmuş. Şimdi bu farm sayılarına ulaşabiliyor musun? Önce bunu kontrol et. Bunlar önemli detaylar. Şimdi burada bakın kamplarını skipleyip, yani kendi kamplarını bırakıp bir hamle yaptı. Burayı iyi analiz etmemiz gerekiyor. Ne oldu da bunu yaptı? Bakalım şöyle bir. Koridor sıkıntılı gözüküyor. Sıkıntılı derken rakip takım için sıkıntılı gözüküyor değil mi? Koridor e, ittirecek. Kulenin altında kuleye vurmak isteyebilirler. Jinx'in canı az. Jinx'e kule altı yapmak isteyebilirler. Bunları korumak için Master Yi buraya gelmiş olma ihtimali çok yüksek. Bir de Yampiri var. Bu Yampiri'ye girmesi ne kadar mantıklı bilmiyorum. Lux'ın mesela bak burada Lux'la Jhin mesela dümdüz hata yapmış oluyor. Şimdi bak evet burada bir şeyler deniyorlar kendilerince. Ama şimdi bak bu deneme, tamam mı? Burada tutmayabilir. Ama burada yüzde yüz tutacak bir şey var.
Master Yi'ye yardım etmesi lazım burada kesinlikle. Hatta bak şöyle söyleyeyim size. Bu olay yaşanıyor. Master Yi gördüğü gibi Lux'la Jhin bak son otomatik saldırıyı dördüncü vuruşu atıyorum şuradakine bile vurabilir. Tamam mı? Hemen hareketlenseler burada bir şeyler çıkartabilirler. E, Jhin'in şifası duruyor. Lux'ın Q'su var, W'su var vesairesi var. Master Yi'yi sıkıntıya sokabilirlerdi. Sıçrası da yok çünkü. Ama burada Kha'Zix'i kovalıyor. Bakalım ne olacak burada? Kha'Zix'in de ultisi yokmuş bu arada. Ultisi olsa bir şeyler yaparmış ama ultisi de olmadığı için iyice sıkıntı. Çünkü iyi hasar verdi fark ettiyseniz. Şimdi bakın işte en büyük noktalardan bir tanesine geldik. Yardım alamayan Kha'Zix Master Yi ve Kassadin'i öldü değil mi? Öldü. Şimdi Jhin'le Lux ona yardım etmedi. Adam öldü. Bu sefer ne oldu? Korumasız bir Jhin Lux oldu. Bakın al. Ne yapacak bu Jhin Lux? Tabii ki hamle yapıp öldürebilirler. Lux'ın Q'suna da bir Q geldi Master Yi'den ve çok rahatlıkla skor geliyor. W'su da gel- geliyor zaten. Jhin'in onu öldürme ihtimali de yok. Ve burada bir skor daha geliyor. Bu olay tamam. Master Yi'nin iyi oyunu var mı? Var. Lux'a Q'sunu güzel atıyor. Kha'Zix'i yakaladığı zaman tetiği güzel çekiyor. Eyvallah. Hepsine notum veririm. Ama bu şampiyonun Türkiye sunucusunda daha çok tutmasının en büyük sebebi az önceki senaryo. Sizin de genelde yaşadığınız şeylerden bir tanesi bu işte. Buradaki Jhin Lux'ın buraya gelmemesi. Jhin Lux tabii ki buraya gelse atıyorum arka taraftan Vel'Koz'la Jinx'in de gelebildiği bir durumda gitmeyin zaten. Ama Vel'Koz'la Jinx'in orada gelme ihtimali yok arkadaşlar. Bunlar önemli. Bir de şimdi burada Lux olduğu için belki gitmeymiş diyeceğim. Hani ama Lux ölse bile Master Yi ölür. En kötü ki ölmez yani, ben sanmıyorum öleceğini. Q'sunu bekletecek sonuna kadar. Halledecekler Kha'Zix'le beraber. Ve böylelikle Master Yi bayağı bir öne geçmiş oldu. Farm konusunda zaten çok önde. Devamını da çok iyi. Bakın orta koridorda Viktor'un inanılmaz bir üstünlüğü olmasına rağmen aslında oyunda bir şekilde dahil olamıyor mavi taraf. Bakın Viktor inanılmaz önde. Üst koridorda Renekton inanılmaz önde. Şimdi bu iki şampiyonun Kha'Zix'le beraber oyuna dahil olması gerekiyor normalde. Ama tabii ki Viktor olduğu için bir şampiyon oyuna dahil olması biraz daha zor. Orası ayrı konu. Onu söyleyebilirim net şekilde. Ama dediğim gibi Renekton ve Viktor mesela bir şekilde oyuna dahil olursa ya da Kha'Zix bir hamle yaparsa bu adamların etrafında bu sefer ne olacak? Kendi takımı biraz öne geçecek. Mesela Alamet bakalım şöyle bir kuleye vurulmuş mu vurulmamış. Üst koridorda kuleye vurulmuş. Mesela Alamet'i hemen Kha'Zix bir şekilde buraya açmaya çalışması gerekiyor. Hani Master Yi konusunu konuşarken az da Kha'Zix'ten konuşalım. Şimdi ormanın hepsini döndü Master Yi yine. Rakip ormana şöyle bir giriyor. Bakın erken oyunda hiç girmiyordu. Şimdi yavaştan girmeye başladı. Çünkü mahvolmuş kralın kılıcı bitti. Üstüne üstlük kendi ormanında yapacak bir şey kalmadı. İşlerini bitirdi. Rakip ormana giriyor. Devamında ejderi de alabilir. Kha'Zix şimdi alt koridora gitmiş. Vel'Koz'a direkt olarak tek atıyor. Jinx de düşecek burada ama yan taraftan Master Yi sıkıntı yaratabilir.
Çok güzel bir yan, bir dakika. Master Yi'nin Q'su biraz tehlikeli bir Q attı sanki orada. O kadar yakından bir menzilde Lux'ın Q'suna nasıl Q attı onu izlemek istiyorum şu an. Bakın Lux Q'sunu koruyor. Gayet iyi. Master Yi de Q'sunu koruyor. Aslında böyle bir senaryo var. Bakalım şimdi. Bence denk gelmiş diyorum. E, denk gelmiş diyelim. Şimdi burada bakalım Jhin'le Kha'Zix'e de aynı şeyi yapacak Master Yi. Şu an Master Yi'nin karşısında durmak mümkün bile değil. Az önceki sahnelerde belki yapılacak bir şeyler vardı ama az önceki sahnede mesela bu Master Yi'ye gerçekten yapılacak herhangi bir şey yok şu anlık. Orta koridorda Viktor'un üstünlüğü devam ediyor ama tekrar söylüyorum, Master Yi gibi bir şampiyon bu kadar kastıysa sizin Viktor'la ne kadar kastığınız aslında o kadar da önemli değil. Bir de size bir kendimce örnek vereyim. Master Yi'ye karşı e, genelde Vel'Koz gibi, ne bileyim Lux gibi şampiyonlar almamayı tercih edebilirsiniz. Daha çok tıklamalı, yani atıyorum sallıyorum şu an Leona gibi. İşte ne var? E, düşünüyorum işte Leona gibi tıklamalı kitle kontrolü yapan uzakçı şampiyon. Lulu mesela. Lulu'nun W'su ona da Q basıyor ama daha zor nispeten. Veya Lulu'nu Master Yi birinin üstüne atladı. Hemen o kişiye ulti atıp hemen W atarsa o Q refleksini gösteremiyor Master Yi'ler. Mesela bunlar önemli şeyler. Kha'Zix'ten boşa bir alamet geldi. Kesinlikle ve kesinlikle buraya açılması gerekiyordu. Hatta ve hatta takım arkadaşlarıyla beraber oynuyorsa kesinlikle şunu yazması lazımdı. Viktor orta koridoru pushla abicim, gel üst koridora kule altı yapacağız, alamet açacağım demesi gerekiyordu. Kha'Zix'in bu zamana kadar kesinlikle onu yapması lazımdı diyebilirim. Orta koridordan bir skor daha geldi. Master Yi takım arkadaşları bakın Jarvan ve Kassadin oyunda yok gibi duruyor. Dipnot: Kassadin ve Master Yi oynaması çok zor. Ama burada dediğim gibi Kassadin'in karşısında biraz da Master Yi olduğu için, özür dilerim, Viktor olduğu için Viktor çok etkin olamıyor. Ve bakın Q yeteneğini yine bekletiyor. Son saniyede kullanıyor ve skoru almayı başarıyor. Sakın ama sakın bu tarz ulti bastığınızda zaten yetişebileceğiniz bir rakip varsa Q yeteneğinizi kullanmıyorsunuz arkadaşlar. Son ana kadar bekletiyorsunuz, gidiyorsunuz bir iki otomatik saldırı vuruyorsunuz. Ondan sonra Q yeteneğinizi doğru zamanda kullanıyorsunuz. altı sıfır oldu. Bakın hep aynı rotasyonu yapıyor mantıken düşündüğünüz zaman. Ormandaki farm rotasyonu hep aynı. Sadece oyundaki görüş farkı var. Yani bu adam Master Yi ile ben burada skor çıkartırım veya çıkartamam. Bunları bizden daha iyi yapıyor. Yoksa bu farmları çoğumuz yapabiliriz değil mi? Bu ormanı dönebiliriz. Ama bu adam gerçekten Master Yi'nin limitlerini bildiği için nerede nasıl oynaması gerektiğini ya da nereye gitmesi gerektiğini bir tık daha iyi biliyor gibi duruyor. Şimdi bakın yine ormanını bırakıp alt koridora doğru bir koşu var. Şimdi buradan bir şey çıkar mı? Sanmıyorum. Çünkü rakip takım bu sefer akıllandı diyebilirim. Evet, Viktor da yanda bekliyor yalnız. Orada Jinx büyük bir ihtimalle düşecek derken Master Yi sıçra attı orada.
Viktor'a. Master Yi burada büyük bir ihtimalle düşecektir. Aynen öyle ve dokuz yüz altın gidiyor. Bence çok zorladılar. Şimdi bakın, bu tarz kazançlarda her zaman şunu düşünmüyoruz biz. Şimdi bu Master Yi buraya dalmadı diyelim. Çıktı buradan. Jinx öldü. Eyvallah. Orta koridordan Kassadin çok şey kazanacak. Ama burada Master Yi dalıyor. Evet. Master Yi skor alıyor. Master Yi'nin skor alması her zaman takas mantığında en iyisidir. Benim kendi fikrim bu. Ama yedi sıfırsan artık Master Yi ile skor takası yapmak o kadar da mantıklı olmayabilir. Çünkü zaten yedi sıfırsındır. Eşyalarını almışsındır. Oyunun zaten çok önündesindir. O ekstra altını rakibe vermemek her zaman daha iyidir. Ki burada Kassadin de biraz bedava kasmış oluyor böyle bir durumda. Evet, yedi bir iki on birinci seviye, iki seviye fark atmış şu an rakip ormancıya. Ve rakip ormancıya iki seviye fark atarken rakip ormancıdan çok daha iyi dediğimiz öyle über bir şey de yapmış olmuyor aslında. İşte buradaki en büyük olay bu. Kolay gözüken şeyleri yapmak daha zor diyebilirim. Şimdi atıyorum Zed'le mesela hamle yapması. Mesela Zed birebir at. Git gold bir adamla Zed birebir atın. Size altı levelde böyle resital sunabilir. Ama altı levelden önce altı level olmadan siz o adamı zaten yok edersiniz. Çünkü koridor bilgisi yoktur atıyorum vesaire vesaire. Yani kolay olanı yapamıyordur. Zor olanı yapıyordur o yetenek kısmını. Bu oyunun o oyun bilgisi kısmı çok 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 daha önemli olduğu yerler var. Ben bunu bas bas bağırıyorum ama size anlatamıyorum. Bunun en büyük e, örneklerinden bir tanesi geçen gün yaptığım Canyon Lee Sin analizi. Çok net şekilde söyleyebilirim bunu. Canyon Lee Sin analizinden bunu anlayabiliyor olmalısınız. Ve orta koridorda yine Viktor'u skora çeviriyor. Şimdi Master Yi'deki bir diğer güç de şu. Kaçma yeteneği olmayan orta koridor ya da üst koridor ya da alt koridor artık her neyse onları önde yakaladığı anda direkt olarak skor geliyor. Çünkü ultisinden aldığı hız inanılmaz bir boyutta ve yetişip her türlü skora çevirebiliyor, dönüştürebiliyor bunları. Üçüncü ejderi şimdi alacak. E, o yüzden Master Yi ile böyle tek yakalana, tek gezen ya da işte ne bileyim açılmış kişilere ya da Viktor'a işte mesela öyle açılmış adam kule almaya çalışıyor ya. Aa bu adam bu kuleyi alır deyip siz oraya gidip adam kuleyi alırken skora dönüştürebilirsiniz. Mesela burada Lee Sin oynuyor olsan adam bir tane sıçra atar, oradan kaçabilir değil mi? Ama sen Master Yi oynuyorken sıçra atsa da oradan kurtulamaz. Hayalet alması lazım. E hayalet de Viktor'u genel oyununda o kadar da iyi olmayabilir. He, sıçra hayalet alır, orası olabilir. Bir de oyunun geç aşamasındaki Zhonya'lar sizi çok büyük probleme sokuyor Master Yi'ye oynarsanız. Yani Master Yi'ye karşı en iyi eşyalardan bir tanesi Zhonya arkadaşlar. Çünkü size Q yeteneğini kullandı, bir iki vurdu. Zhonya bastığınızda böyle dımdızlak kalıyor Master Yi ve yine açılan bir alt koridor, yine basılan bir ulti erkenden. Q yeteneğini de burada dodge'luyor zaten. Jhin zaten öldüğünü düşündüğü için arka taraflara Lux'a gidiyor. Attığı hasarı zaten görüyorsunuz ve orada artık Jhin'in de kurtuluşu yok. Her adım atan oyuncu artık üç kere beş kere düşünmesi gerekiyor. Ama düşünmüyorlar. Düşünmedikleri için de Master Yi bunların hepsini cezalandırmış Oluyor arkadaşlar. Kraken de almış. Bundan sonraki eşyalarını biraz daha defansif alabilir gibi geliyor bana. Zaten hasar tarafı inanılmaz bir boyuta çıkmış durumda. Hem Kraken hem mahvolmuştan dolayı. O yüzden hani biraz daha defansif eşyalar alınması taraftarıyım bu tarz şampiyonlara. Bu tarz şampiyonların en büyük örneği ne? Vayne. Vayne'e ne yapıyor insanlar? İki tane eşya alıyor. Sonra gidiyor defansif eşyaları döşüyorlar. Niye? Zaten şampiyon bir şekilde saldırı hızından ondan bundan hasar çıkartıyor. Anladınız mı? O yüzden adam gidiyor mesela tank kasıyor onun sonrasını. Ben ölmezsem diyor zaten hasar çok fazla vururum diyor. Ultisini yine kullandı Master Yi burada. Jhin'i de öldürecek orada derken güzel bir sıçra geldi. Renekton işte burada olayları bozan şampiyon oluyor. Renekton'un da kırmızı W'su Master Yi'yi bayağı sıkıntıya sokuyor. Onu da söyleyebilirim çünkü defansif hiçbir eşyası yok. Renekton'un o kırmızı W'su e bir de fiziksel hasarlı bir şampiyon bu. Ee, yani Prowler falan almış, tek atıyor. Şimdi Guinsoo geldi. Ha, ben Guinsoo'yu unuttum. Guinsoo da alınabilir. Ondan sonra hani biraz daha defansif eşyalara gidilebilir. Guinsoo'yu unuttum, kusura bakmayın. Şimdi buradaki defansif eşyalardan anlatmaya çalıştığım ne? Mesela aklın sonu defansif eşya gibi gözüküyor değil mi? Ama bu üç eşyayı aldıysanız aklın sonu almayıp ne bileyim doğanın kudretine bile gidebilirsiniz. Tamam, aklın sonu size tank getiriyor ama can havuzunuzu aynı tutuyor ya. Hani o can havuzunu da kazanıp büyü direnci kasmanız gerekiyorsa oradan da öyle bir eşya alabilirsiniz. Yalnız şimdi Renekton'un W'suna bastı yalnız bu sefer. Sıçrasını da içeriye kullanıyor ama yeterli olmuyor. Renekton'un W'suna Q bastı. Bir gariplik sezdim yine. Alt koridordakine benzer. Alt koridordakine hadi dedik olabilir. Bu Renekton W'suna da basması biraz garip geldi diyebilirim. Şimdi buraya bir tane zincir yeleğini de aldı. Şimdi Master Yi oyuncuların da, daha doğrusu Master Yi oynanırken hani bu tarz şeyler denk gelebiliyor. O yüzden hani adama da şimdi böyle bir şey demek istemiyorum. Hani yargısız infaz olsun istemiyorum. Ee, ama siz yorumlara kendi fikirlerinizi yazarsınız dediğim gibi. Artık defansif eşyalara ufaktan yöneldik farkındaysanız. Şimdi Baron'u zaten çok rahat bir şekilde alacak derken burada Master Yi'ye tek atabilir ama Bitkinlik burada Renekton'u bitiriyor derken Baron'u çalmayı başardı Kha'Zix ama tabii ki Master Yi onu kovalayacak. Gittiği yerde yakalıyor. Jhin'i kovalayacak burada. Bir otomatik saldırılık canı var. Hatta çarpını attı ve skor geliyor. Jinx arkalardan ultisini kullanmış ama önemsiz. Burada Kadim, Ejder, Kadim Ejder diyorum. Ejder ruhunu da, kimya ejder ruhunu da alıyorlar. on altı üç iki. Ya mesela şunu, şu Master Yi oyununu oynayamaz mısınız abi? Soruyorum size. Düşük elo'dan çıkamayan kardeşlerim. Bence oynarsınız, anladınız mı ya? Benim düşüncem bu adam gibi oynayabilirsiniz abi. Gerçekten oynayabilirsiniz. Tabii ki bu kadar iyi oynama, oynamanızı beklemiyor kimse. Beklediğimiz şey ortalamanın üstünde bir oyun oynayıp şampiyonluk kümesine çıkmanız, orada birinci olmanız falan değil. Tabii ki bu adamın oyun bilgisi yıllardır oynuyordur falan filan. Bizim söylemeye çalıştığımız şey gümüş elo'da kalmayın abi artık. Bir şekilde oradan çıkartalım size el birliğiyle. Buradaki bu Master Yi, Yi olur, başka şampiyon olur, fark etmez. Ama şov yapmayı bırakın. Düşük elolarda çok yaşanıyor. Ben şimdi düşük elolardan yüksek elolara çok kastığım için hesap yayınlarda falan az çok biliyorum. Herkes işin şovunda. Abi şovu bırak. Sen kazanmaya bak. Yarın öbür gün arkadaşına bir tane klip izleteceğine de ki, arkadaşın desin ki aa bizim işte Ahmet var. Ahmet Challenger desin. Ahmet'in bir videosu var diye kimse arkadaşına göstermez. Ama Ahmet Challenger der. İnternet kafeye gidersin. Adamlar der ki aa bak bu adam Challenger. Biz mesela iki bin on üçte ne yapardık Challenger'ken? Kocamandı böyle Challenger şeyleri. O e, ana sayfada duran. Giderdik internet kafeye bırakırdık. O zamanlar beş ve beş rank vardı. Onda da Challenger'dık biz. üçe üçte de Challenger'dık. Ana sayfada üç tane Challenger sembolü vardı böyle. Giderdik. Mesela atıyorum arkadaşlar sigaraya çıkardı. Ben de yanlarında giderdim. Bilerek o Challenger'ların gözüktüğü sayfayı açardık. Dışarı çıkardık. Bir gelirdik, millet bizim çarların başında böyle bakardı. Şimdi o farklı bir hissiyat, anladın mı? Evet, bu biraz hani absürt bir hikaye gibi görünebilir. Ama gerçekten insan böyle şeylerden mutlu olabilir. Yani insanlar seni gördüğü zaman aa bak internet kafeye girerdik o zamanlar. Tabii ki şu an çok yok öyle şeyler ama o zaman biz internet kafeye girerdik mesela. Aa falan yaparlardı mesela. Aa bak bu, bu adam Challenger falan derlerdi. Ya bunları sonuçta bu lig kasma sistemi tamamen insanların egosuna yapılan bir hamle diye düşünebilirsiniz. İnsanlar hırs yapsın, lig kasmaya çalışsın, daha yükseğe kasmaya çalışsın gibi bir durum var. E şimdi burada da madem öyle bir durum varsa e ben de size söylüyorum abi. Lig kasın. Gidip hareket Lee Sin'le bir tekme attığınızda kimse size ooo günlerce konuşmayacak. Ama e, yüksek elo'da oynarsanız oyunlar her türlü daha iyi olur. Ki yüksek elo'da oynadığınızda o Lee Sin tekmesini de bir gün elbet atarsınız diyelim. Burada ölü adamın ölü adamın dansı diyorum ben hep buna. Bilmiyorum niye böyle diyorum ama Master Yi tekrardan içeriye girdi ve Lux'ı da düşürüyor. Arka tarafta Jhin'i de düşürecek. Yani şu an takım arkadaşlarının hasar vurmasına hiçbir şeye ihtiyaç yok. bir dört Kassadin, bir iki on bir Jarvan. Bence Jinx çok kötü oynuyor bu maçta. beş yedi oynamış. Ya Master Yi dümdüz tek başına maçı taşıdı. Takım arkadaşları ölmedi. Farmda inanılmaz geri düştüler. Baskı yediler ama bir şekilde ölmediler. Master Yi de oyunu taşımayı başarıyor bu zamana kadar. Ölü adamın dansı niye diyorum o eşyaya? Gerçekten hiçbir fikrim yok. Oy bak, burada minyona Q attığı için rakip oyuncu kendisine Q atıldı sandı ve sıçra kullanmak zorunda kaldı. Bu da aslında ufak bir trik gibi gözü, gözükebilir. Daha doğrusu düşünebilirsiniz. Hani adam minyona Q attı Master Yi çıkmak için oradan ama rakip ona atıldı sandı ve sıçrasını kullanmak zorunda kaldı burada. Son eşyanı alacak, ben onu merak ediyorum. Hani artık Titanic Hydra alıyorlar bazıları, hani can havuzunu yükseltmek için falan. Burada tek başına bir Baron. E, ultisini bile kullanmadı. Ultisini kullansa çok rahat bir şekilde alırdı. Zaten alacaktı. Jin'den de, Jinx'ten de burada biraz hasar geldi ve aklın sonu aldı. Şimdi ben buradaki aklın sonunu çok da beğendiğimi söyleyemem. Net şekilde söyleyeyim. Buradaki bir can havuzunu arttırmak. Şimdi bakın insanlar yetenek, şimdi D P S olmayan burst. Şimdi Viktor D P S'i de var ama burst'ü de var. E Q ultiyi bir koyuyor böyle tık bayılıyorsun.
Burst'ü de var. O burst'ten kurtulmak için mesela can havuzun arttığı zaman burst'ten de biraz kurtulursun. Niye can havuzun artıyor zaten? Dayanıklılığın artıyor. Zırh kasmıyorsun yani gidip. E, o yüzden de burada sanki aklın sonu yerine Titanic Hydra'nın o can havuzunu kazanıp e, genel hem her şeye güçlense çok daha iyi olurdu gibime geldi benim. Ama tabii aklın sonunda çok kötü bir eşya değil. Ya çünkü fiziksel hasar tarafında, burada saldırı hızı tarafında falan her şeyi var zaten, anladınız mı? Hani ben o yüzden diyorum aklın sonu yerine daha tank bir eşya alınabilir diye. Ve burada artık oyun bitecek. yirmiye üç bir oyun oynadı Master Yi. Bence dediğim gibi o erken oyunda Lux'a sıçratıp skor aldı ya. O aldığı bir skorla rotasyonunu hiç bozmadan, ben skor aldım ben güçlüyüm deyip şekilli şukullu hareketler yapmadan, absürt hareket bir kere yaptı şurada, onda da cezasını çekti. Absürt hareketler yapmadan bir ve beş denemeden güzel bir oyun oynadı. Yani şöyle diyeyim, bu şampiyonu değiştirin, başka şampiyon koyun. Aa güzel oynamış ya dersin. Master Yi pettingi falan demezsin yani. Adam harbiden Master Yi'yi normal bir şampiyon gibi oynadı. Yani normal ormanda, metada ne varsa onu oynam oynar gibi oynadı. Ufak tefek baskınlarını attı. Farm atması gerekiyorken farmını attı. Gayet başarılı bir oyun izledik diye düşünüyorum. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. O rotasyon, rotasyonlarda attığınız baskınlarda falan lütfen dikkat edin. Maçta da zaten değindim oralara. Umarım sizler de dikkat edip elo yükselmeye devam edersiniz. Bugünlük bizden bu kadar. İyi ki varsınız, cansınız. Kendinize çok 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 dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.